Evet, şimdi ateşimizi körüklüyoruz. Gördüğünüz gibi körük imalatından. <laughs> İçeride bıçaklarımız közleniyor. Kamera çek. <laughs> Hadi oğlum hadi getir kamera. Kamera çekiyoruz burada, hala getireceksin. Şuraya koy. Gel şunu pompala. Evet oğlum pompalıyor. <laughs> Körükçümüz.
Bir de bir atölye açarsanız havalı olur.
<laughs>
Ev, ev kana yapacak
Evet buradan buradan hava üflüyor ve ateşi körüklüyor. Gördüğünüz gibi. İçeride bıçaklarımız. Bunlar olmuş. Wow. Bak gördün mü? Yap yap yap. Köz olmuş bu bıçak. Evet, suyunu veriyoruz. Dibini delmesin. Evet. Birinci bıçak tamam. İkinci bıçağımız. Wow. Nar gibi. Çok. Evet, son bıçağımız biraz daha közlenmek için. Şunu kapat. Yapma lan, üstüne geliyor zaman. Wow. Çok. Evet. Burada çok güzel mangal da olur ama tavuğumuz yok. <laughs>